Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün AL4 otomatik şanzımanımızı canlı verileri beraber izleyeceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi aracımın kontağı açık, motor çalışmaz durumda. Aracımın el freni çekilmiş halde. Şanzıman vites kolum P'de, yani park konumunda. Ana değişkenler kısmına girerek bir öncelikle motor kapalı iken ne şekildedir bir beraber görmeye çalışalım. Göründüğü üzere engine speed 0 RPM dediği şey bizim zaten devir saatimiz kısaca. Turbine speed 0. Bu nasıl tarif edebilirim? Tork konvertörünün vites, daha doğrusu motor sonrası bağlantısı diyelim. Araç boştayken burası kendi kendine bir miktar döner. Automatic Gearbox Input Speed Recommended, önerilen otomatik şanzımanın giriş devrinden bahsetmiş. Ölçülenden bahsetmiş. Altta Automatic Gearbox Output Speed demiş. Recommended. Dışarı çıkmasını beklenen devirden bahsetmiş. Guide Pressure dediği kılavuz basıncı şu an 21 olduğunu söylüyor. Neye göre 21? Gerçekten benim de çok bir fikrim yok. Belki kapalı haliyle 21'dir. Büyük ihtimal hareket edecek buralar. Yağ basıncımız 0.15 bar ölçüyor. Şu an araç tamamen soğuk. Buz gibi bir motordan bahsediyoruz. Yani dünden bu yana yatan bir araç. Tam bir soğuk çalıştırma yapalım istedim birlikte. Detaylarını görün diye. Boştayken bakın 0.15 bar okuyormuş. Yani herhangi basınç yokken üzerinde. Activation Time Modulation Solenoid valve'lerin aktif olma zaman aralıkları denilmiş. Hemen altında yağ sıcaklığından bahsediyoruz. Upuzunca bir yazısı var. Ben size buradaki önemli olan hususun şu kısmından bahsedeceğim. Higher than 125 santigrat diyor. The risk, there is a risk of damage to the gearbox. Yani 125 derece sıcaklığın üzerine yağ sıcaklığımız çıktığında şanzımanımıza ciddi problemler yaratabilir şeklinde bir ibare var burada. Hani aracımız boşa çıkıyor vesaire oluyor diyorsunuz. Kendini kaybediyor. Vites takılı olmasına rağmen araç arıza vermeden işte gitmek istemiyor. Boşa almışsınız gibi bir his ya da yarı debriyaj gibi şeklinde bazı hislerden bahsediyorsunuz. Bunların sorunlarından biri bu. Genelde ama 125'i bulmadan aslında AL4 bize çoktan hata vermiş olması gerekiyor. Vermemesi durumunda ya da içindeki yağ niteliğini kaybettiğinde bakın bu bahsedilen 125 santigrat derece gerçekten yepyeni yağ koyduğunuzda her yağ özelliğini gitgide kaybetmeye başlar. Şimdi aynı şey bizim antifrizimizde de var. Siz antifrizi bugün koyarsınız. 6 ay sonra baktığınızda bugün ölçtüğünüzde eksi 30'a kadar dayanırım diyen antifriz 6 ay sonra ölçtüğünüzde ben eksi 25'e kadar dayanırım der. Yağ da aynı şekilde. Hani buradaki 125 dereceyi direkt bir sabit olarak düşünmeyin.
Yağın durumuna bağlı olarak. Hani olur ya, ölçersiniz, abi benim şanzıman daha 110 derecedeyken, 115 derecedeyken sorun yaratmaya başladı ama şanzıman hata vermedi gibi bir durumda da karşılaşma ihtimaliniz var. Ben yaşadım çünkü. Changing law dedi, vites değiştirme neyi denir buna? Kriterleri diyelim size. Law normalde bir hukuk, işte lawyer dediğinizde avukat anlamına geçiyor. Ya da kural olarak da tanımlayabiliriz. Vites değiştirme şekilleri ekonomi paternindeymiş. Büyük ihtimal şuradan butona bastığımızda umarım gözüküyordur. Burası sporta geçecek. Evet, sporta geçti. Tekrar da eski haline getirelim. Car modunu açalım. Orada bir değişik var mı? Evet. Poor grip pattern diyor. Yani çekişi zayıf olan bir paterne geçmiş oluyor. Sisteme geçmiş oluyor. Tekrar bastım. Eski haline geldi. Gaz pedalımızın pozisyonundan bahsediyor burada da göründüğü üzere. Ne demiş? Foot off 6.25 ile foot to floor 87.5. Güzel. Zaten aralığı da vermiş. Bakın bu pedalla ilgili de bahsettik size. Bir problemimiz varsa AL4 yine hata verecek dedik. Yani videoyu uzatmadan sadece ısıtma videosu olsun istiyorum ama ben dayanamıyorum. Anlatıyorum detaylarını. Bakalım, hatta şu an hiç kontak kapalı, gaz pedalına basmazken bu %6'lardaymış. Araç ekonomi moda girdi ama ben gene de bir gaz pedalıma basayım. Bakalım kaça çıkacak bende. Ben de gördüğü, bekleyelim. %81'lerde. Altta bir de paspas da var. Şu paspastan bir kurtulsak bakayım. Bir şey değişecek mi? Sevmediğim bir paspas var. Var mı bir fark? Evet var tabii ki. Oo, ne namussuz paspasmış ya. Bakın 89, 87. 87'lerde. Az önce ilk 89'a çıktı hızlı bir şekilde yapınca. Garip. Acaba kickdown mı algılıyor? Olabilir. Çünkü bunlarda kickdown mandalı yok. Bu bizim elektronik gaz pedallarında. Eski araçlarda kickdown dediğimiz bir mandal olurdu. Pedalı köküne kadar bastığınızda sistem haber verirdi. Bakın 89 gördü. Geri ondan sonra galiba düşüyor mu? Düşüyor. Evet düşüyor. Aynen düşüyor. Bir aşağı inelim. Engine torque theoretical CAN demiş. Yani motor torkunun teorik olarak CAN bus üzerinden şanzımana iletilmesi. Büyük ihtimal şu an kontak kapalı olmasına rağmen 108 Newton metre yazıyor. Ama ve lakin tahmin ediyorum bu son gelen veri. Motor çalıştırılmadığı, çalıştırıldıktan sonra kapattığımızda son gelen veriyi kaydetmiş çalışırken halinde. En altta Gear Engaged, az önce sanki Ha pardon. Position varmış. Bir üste çıkalım. Position of the gear level diyor. Vites kolunun pozisyonundan bahsediyor. Bazı arkadaşlarımızın araçlarında bu vites kolunun pozisyon sensörüyle ilgili ya da işte vites şalteri denilen ekipmanla ilgili sorunları oluyor. Bunu da buradan tespit etme şansınız var. Bakın R'ye aldım. Pozisyon R'ye geçti. Gear Engaged E retarder diyor. Ne demekse retardör. Retardör diye bir frenleme sistemi vardı büyük kamyonlarda. Onun gibi bir tabir gibi ama bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle bir boşa aldık. Evet. Neutral, neutral, cold diyor. Yani boşta diyor. D'yi alalım. Pozisyonun D'de olduğunu one off one D bypassed yazmış. Manuel'i alalım. Pozisyon M şeklinde gözüktü. Hani bunlar özellikle gene bahsediyorum. Videoları kısa tutma çabasındayım ama olmuyor. Çok soru geliyor çünkü. Vitesin manuelde kullanamadığını söyleyen bazı arkadaşlar var. Kolda olup olmadığını sorunu yine bu şekilde anlayabilirsiniz. Bakın şimdi D'yi aldım ve drive ekonomik paterne geçti. Üstteki de zaten bakın changing low dediği kısımda CM1 diyor galiba. CMI diyor. Pattern push diyor. Ne olabilir? Control manual information pattern şeklinde olabilir. Bir ileri itelim. 2D bypass demiş. Yani ikinci vitese geçtiğini söylüyor anladığımız kadarıyla. Bu arada ilginç bir şekilde şeylerin sesleri duyabiliyorum. Solenoidlerin sesleri geliyor. Siz de duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bir bakalım. Bakın şu an solenoidin sesi geliyor. Üçüncü viteste olduğunu iddia ediyor. Dördü deneyelim. Bakalım. Yok. Dörde kadar gelmiyor. Tekrardan eski hallerini alalım. Ve boşa alalım. Daha bir aşağı indiğimizde bakalım neler varmış. Zaten en aşağısı da burası. Buraya kadar kontak kapalı olduğu müddetçe gelen veriler. Acaba dedim herhangi bir fren verisi burada var mı? Herhalde bunlar ayrıyeten sensörel olarak göreceğimiz şeyler. Bir frenle ilgili olarak bir rakam gelmiyor karşımıza. Genel anlamda gördünüz. Birazdan marş basacağız. Marş basıp ondan sonra buradaki verilerin canlı canlı nasıl değiştiğini göreceğiz. Zaten bakın altında da bazılarında açıklamalar var. Çok güzel. Amcam demiş ki 2,5 ile 3 bar arası. The gearbox of the pressure line pressure must be from 2,5 to 3 olarak bahsetmiş. Hat basıncının yani bu 2,5 ile 3 arasının dışına çıktığınız anda zaten otomatik transmission fault ya da otomatik gear fault hatasını alacaksınız arkadaşlar. Birazdan da şeyi çalıştırıp motoru çalıştırıp devam edeceğiz.